İzleyici benden İrelia istedi. İrelia'nı bir görelim adro yaptılar bana. <laughs> Şu anda. Yani <laughs> benim İrelia'mın ne kadar iyi olduğunu bilmiyor musunuz siz yoksa? Repliklerini hemen açalım. İrelia benim ex bu arada arkadaşlar.
Eğleneceğim.
Kai'Sa'dan önce
Hepimiz ruhun çocukları olsak da seni öldürmek zorundayım.
biraz ilerliyorduk sohbet muhabbette de. Biraz kafa açtı o yüzden.
Bize el kaldıran elini kaybeder.
Oy, Arda'ya soktu İrelia. Duyuyor mu? Dinle bak bak bak.
İşte şartlarımız.
Ne diyor?
Bize el kaldıran elini kaybeder.
Buradan gidin ve sağ kalın.
<laughs> Ya boş yapma.
Swain'in kolu kim kesti kardeşim?
Hepimiz ruhun çocukları olsak da seni öldürmek zorundayım.
Söyle bakayım bana be. He? Söyle söyle söyle.
Ben mi?
Sesli söyle.
Takılıp düştüğümde çok eğleneceğim.
LeBlanc kesti LeBlanc.
Hayır, sesli söyle.
Reli reli.
He, İrelia kesti tabii arkadaşlar.
Bize el kaldıran elini kaybeder. İşte şartlarımız. Buradan gidin ve sağ kalın.
Hadi bakayım. Baba İrelia Gaming.
Köyümde yas tutacak.
Tık tık klik klik klik. Oo dostum. Pıt. Hı. Ha ha ha
Oh!
ha
Bütün iş ayaklarda. Zelo!
ha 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 ha. Hadi ilk kan.
Taviz yok.
Oğlum nerede benim ilk kanım?
Go!
Artık kapanmıyor bir de. Pasifimiz öyle bir artısı var bu karakterin. Kuleleri vururken de dört yük kalabiliyorsunuz. Kule canavarı aslında bu, biliyor musun şu anda?
Dans başlıyor.
O güzel yarıyor aynen.
Evet evet. Harbi çok iyi yarıyor yani. Mordekaiser'i az kalsın bayıltıyordum. Oğlum Faker kalk, o bilgisayarı kapat. Bak Faker.
Seni öldürmek onları geri getirmeyecek. Ama yine de güzel bir his.
Ya baba İrelia yapar. Oğlum dur. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Beyt'e bak. Geliyor mu?
Yok, çok uzağım.
Tamam yürü gel o zaman.
Abi tıkla.
Kılıcın ustasına kavga.
Sorun cevabı hayır değil. Hemen geliyorum abi. <laughs> Sonra geliyorum abi. Anladın mı? Hayır değil seçenek. Bekliyorum şu an. Çok iyi beyitleniyor bu şu anda. Haberi bile yok başına geleceklerden.
Bir karış ilerleyemezler.
Hayır. Hayır. Arda dostum korusana. Nasıl korusana?
Şey yok.
<laughs> Kaç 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 kendini kurtar. Nice oğlum.
Ruh beni geri getirdi.
Bugün elini veren yarın gö- Onu İrelia söylemiyor.
Yüzünü kan çıkarmayacağım.
Öyle bir şey söylemiyor. Hayır hayır öyle bir şey yok. Ama benzer replikler yazmışlar.
<chuckles> Yok abi öyle.
Benzer replikler yaz- yazmışlar yazmışlar. Çok benzer replikler söylüyor.
<chuckles>
O zaman bu videoyu üç bin like gelsin Camille oynayayım mı? Ama oynamayı hiç bilmiyorum onu.
Barışı iki tarafın da istemesi gerek.
Bunu yine biliyordum. Onu bayağı böyle Adro'nun yirmi dakika boyunca dağıttığını izlemek isteyen varsa.
Zelo, Kai, Ru!
Zelos kim ki? Zelos herhalde biri.
Taşıdığım yük bu bıçaklardan ibaret değil.
Abi öldü.
Ne demek öyle?
Abi Swain öldü. Askerler öldürmüş olabilir.
Ha? Oğlum ben <laughs> Blade Dancer. Benim West'teki gizli hesabımın nicki. Anladın mı?
Onu
Arkadaşlar R P'ler, V P'ler zamlanacak ve ayın otuzuna kadar ekstra bonuslarla satılıyorlar şu anda. Fiyatlar uçmadan T R, E U West veya N A nerede oynuyorsanız sponsorumuz hesap nokta com nokta tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda burada da çekilişler kısmı var. Burada Adro'yu bulamayabilirsiniz. Biz Zero olarak diğerlerine göre biraz daha pahalı bir çekiliş açıyoruz. Buradan çekilişe de katılabiliyorsunuz. Video devam ediyor.
Noxus'a gömün.
Blade Dancer Baba.
Burada yatacak yeri yok.
Gizli gizli İrelia oynuyorum.
Go!
Ha, harbiden bizim İrelia. Oğlum A D C'de bu kadar kışkırtma çekemiyorum he taptaki mordelere. Bu ağır dominasyon. Morde gerçekten bugün elini vermiş gibi oynuyor. Dur bakalım biraz açılmalar da lazım. altı yüz.
Hem sakin deniz hem de fırtınayım.
Hem sakin bir deniz hem fırtınayım.
Orada aslında ben bu diyarın kızıyım falan diyordu da onları niye kaldırdılar bilmiyorum.
Diyor diyor.
Yine diyor mu?
Ne diyordur illa. Bir de şey diyor, ihtiyar için diyor.
<chuckles> Abi ben kaldırdılar diye biliyorum.
Yaşlı bir flörtü mü var? Yo ihtiyar diyor.
Bazı şeyler. Yok, replikleri daha uzun
Geldim.
Binlerce kişinin sorumluluğunun altına girmedikçe üstümdeki yükü anlaman imkansız.
Orada kaçmış. İhtiyar kim acaba? Bunun flört falan mı vardı lan? Ne diyor? İhtiyar için falan diyerek de oluyor.
Swain'e diyor abi.
Swain mi? Oha.
Swain aslında.
Oha, komploya bak.
Swain'in tarafında aslında abi.
İhtiyar için diyor çünkü dalacağı vakit.
Ki geri çekilmeyeceğiz.
Noxus'la aslında. Çünkü abi İrel, Swain'in repliği var İrelia'ya karşı, ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
İşte aslında bana iyilik yaptın kızım mı, o tarz bir şey diyor.
Kızım ne? Güzel kızım desin bir de. Blok üç mü oğlum Swain?
Gününü yarına yaşa.
Manyak mısın?
Vallahi öyle diyor vallahi.
Ya oğlum saçma sapan replikler yazmayın şu oyuna.
Vallahi.
Hesabı da ödüyor muymuş Swain ikisi denk geldiği vakit?
İnsan öldürmedim.
<chuckles>
Sadece not.
Daha neler ya.
Bilmiyorum.
Şimdi burayı bir ne yapalım buna? Buna bir operasyon yapmamız lazım.
Yarıp geçelim.
Yarıp ne yapalım dedim, yarıp geçelim dedi.
Abi LoL karakterleri akıllı bence şu an.
Bak.
Böyle bir özellik gelmiş.
Ki.
Oğlum bizim İrelia normal bir İrelia, güzel kızım İrelia.
Kalanlar ibret olsun.
He?
<laughs> Güzel.
Nasılsın İrelia güzel kızım? Ben bir mahallede esnafla selamlaşayım güzel kızım.
Yanımda kimse olmayınca kendim için dans ederim. Hem can veriyor hem alıyor. Aynı ruh gibi.
Sana bak garip bir bilgi vereyim. Gel bak dinle. Dinliyor musun? Ama şeye bak, buraya bak.
Dinliyorum.
Buraya bak, kamerayı base'e getir.
Abi fight var.
Getir getir, boş ver.
<chuckles> Dur şurayı keselim.
Getir base'e, bilgi vereceğim sana.
Oha nasıl tuttum lan? Dur bakıyorum.
Çok iyi. Şimdi İrelia ile Swain aynı takımdaysa, ikisi de base'deyse Swain Foka tembihliyor, İrelia'dan para almıyor.
Rüzgarda hala kardeşlerimin sesini duyuyorum.
Swain ödüyor parayı, eşya paralarını. Bunu biliyor muydun?
Ya. <laughs> Ben bunu şans yapayım.
Bu gerçek bilgidir. Bunu shorts yapabilirsin.
Abi senin vardı ya. Gecenin kıyısı sadece gece çalışır falan.
Evet evet. Yani bu kesin gerçek bilgidir.
Harekete geçmek dünyayı yerinden oynatır.
İnanmayan denesin.
Abi sen şeyi biliyor musun? Swain Jungle oynandığı zaman kuşlar saygısından kendi kendine ölüyor.
Oğlum ben bunu, o da garip bir bilgiymiş mesela.
Bu Oman için.
Senden öğrendim şu an.
Aynen. Kimse oynamadığı için çok az bilinen bir bilgi.
Hı.
İki.
Her geçen gün yeni bir şey öğreniyoruz bu oyun hakkında. Öyle düşün.
Tabii abi on dört yıl oldu hala yeni şeyler çıkıyor. Daha fazla on beş yıl.
İşte bu yüzden bitmiyor bu oyun. Anladın mı? Bu yüzden bitmiyor bu oyun.
Aynen öyle. Şimdi talon gelecek mesela.
<laughs> Vatanımızı zapt edebileceklerini sandılar.
O biz alamadık mı abi ilk kuleyi?
Bilmiyorum da bunlar nerede oğlum?
Biraz ayaklarımı dinlendireyim.
Gel böcek alak. Aa ne yapıyor?
<laughs> Umarım dersini alır.
Za sen bana doğru yürü kanka.
Ha?
<laughs> Hala bana tıklıyor.
On, Zelo, Kar.
Oğlum roket geldi lan. <chuckles>
Dikkat. Anam anası geliyor.
Bu ne abi? Dört koldan taciz oldu.
Bizden öncekiler ve bizden sonra gelecekler için çabalıyoruz.
Şuraya bir kır bakayım, yürü oraya.
Abi Daisy'yi saldım dayan. Kaç abi öyle bir opsiyon var.
Aa, stun tutsa hepsini keseceğim.
Ben de öldüm.
Tüh ya. Bizim takım yemiş baya midlebot.
Sen benim farm'a bak abi sadece.
Rahatta kal kardeşim. Onların hesabını da biz öderiz. Sen bekle.
Eskinin güzel günleri.
<chuckles> Abi ama benim şu an şeyler var, rezerv farmlar var, onları almaya gidiyorum.
Bekle. Ha, onları acil bir şey yapmamız lazım bizim bu oyuna. Baya bok yemiş vaziyette bizim takım.
Ahengini koru. Bas.
Takım durumu bayağı bir yoğun.
Ha. Yorum istedim. Çok kötü oynuyor bizim takım ya. Az önce bir yanlışlıkla izledim de. Berbat oynuyor yani.
Düştükleri yerden özgürlük filizlendi. Bas.
Bizim İrelia normal üstü iyi biliyor musun? Ciddi söylüyorum bak.
Gücün kırıldığı yerde
Harbi iyi bizim İrelia.
Ekleyelim abi, doğu girelim o çocukla.
Olur yani.
<chuckles> Bu ne yapıyor?
Lose alınca L P'ler de ben öderim. Benden kessinler. Riot.
on.
Bir tane bırakıyorum. Biri gelirse süresini uzatayım dedi. Gerçi unuttum.
Adamların bot senin muameleyi bizim bota çekiyor.
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Ben oraya bakacağım.
Sonunda yalnız kalabildim.
Bunu iyi değerlendirmeliyim.
Bota ne olmuş oğlum?
Bu ne yapıyor abi? Otoyol <chuckles> açıldı yine. Gel keselim abi onları. İyi para veriyorlar bu arada.
Gel tabi oğlum gel.
Babam, annem, Zelo.
Bunu niye aldım ben? Bir Vel'Koz için de ama Vel'Koz'a da eşya almam lazım.
Oo. Onu da ye abi.
Oyun bitti. Oyun bitti.
Sen bir ara şey dene. Onu net dene. A P İrelia. Öyle bir şey yok. Oynadın mı abi hiç A P?
Topa çık. Zaten fidliyor.
Ayak uydurmaya çalış.
A P R'yle senden gördüm ben.
Abi o çok iyi. Ya hafif troll ama tek atıyor. Harbi çok iyi.
Bir İrelia varken ondan farm alamayacağını bilmiyor ya.
Bıçakları zalimlerin kemikleriyle biledim.
Ne yapıyor ki bu botta?
Topa gitmeleri lazım şu an ama bu oyun hakkında bir şey bilseler zaten böyle oynamazlardı. Öyle düşün.
Bir, iki,
Oğlum Q mu istemişiz?
Bak bak gelmiyorlar ki abi.
Ya Braum'un ultiye bak. Herkes ölünce ulti bas. Oğlum çok kötü oynuyorsunuz lan siz. Orada bunun... Ne? Sen gerçekten malsın. Bak bunu açık açık. Abi taba bas. Taba bas.
Silahını en son bırakan olarak anılır.
Adamın yazdığına bak.
Yok yok abi bu sıkıntılı. Allah sabır versin.
Ve bunlar bot bot. Gerçekten insan olamaz ya. Zeki değil bir kere. Ne bileyim su içiyor, beslendi.
On.
Nefes alıyor. Niye böyle saçma şeyler yazabiliyor?
Hayır hayır.
Seçim bizim.
Abi botun haline bak sadece özet.
Hani adam Morde beni ezmiş. Ben Morde'den kaçıyorum sanıyor oğlum.
Hayır abi sen seni ezildi olarak görüyorsa kendi ne oldu acaba?
Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz.
Onu artık söyleyemiyorum maalesef.
<chuckles> Abi bot lane'e bak.
Paylaşamıyoruz o bilgiyi.
On. Zelo, şimdi! Sen seçimini yaptın.
Canavar gibi İrelia oynuyorum ya.
Yazan
<laughs>
Abi. Şuraya gelsene.
Eyvallah. Hiç yoktan iyidir oğlum üç yüz can. Kim kime üç yüz can atıyor?
Aynen öyle.
Beni öldürseler bile ilk diyar onlara karşı koyacak.
Bak beni öldürseler bile ihtiyar onlara karşı koyacak diyor. Bu ihtiyar yorumlara yazın oğlum. İrelia vurulmuş birine.
Önderlik etmeyi ben istemedim.
Buraya T P geldi. What?
Savaştım, peşimden geldiler.
Smolder T P'si mi bu?
Oo, onlar ejder oynayacak. Zor adro maçları tam liste yapsak bin video falan olur.
O bitmez oğlum o liste.
Yayındakileri de say harbi bin maç olur. Sadece kayıttakilerle.
Beni yakaladıkları yerde öldürecekler.
Bitmez o liste. Geldim.
Tabii yakalayabilirlerse. Bir çift yol açacağım.
Nice. Penta. Penta. Var mı T P yok.
Yok oğlum yok.
Allah.
Boş ver. Cassiopeia giriyor. Gold vermiyor adama.
Dur bak ne yazacağım.
Ne demişler, ummadık yarar.
<laughs> İrelia'ya bak. İrelia çok kötüsün. Oğlum Kai'Sa gerçekten şu video karşına çıksın da utan biraz. Belki kızarırsın ya. Gerçekten inanılmaz ya. Gördüğüm en N P C varlık ya.
Bunu hayatlarıyla ödeyecekler.
<laughs> Kai'Sa bizi taşıyor.
<laughs>
Of.
Sus ağaç yazıyor.
Oo.
Terk et burayı.
Tamam ben kaçtım. Ejder alın.
Abi no smite.
Talon yok ki. Ben karşı jungle'da kestim sizin yerinize.
Jinx ult.
Ejderi de ben alırım yavrum. Ekmek almayı da ben giderim. Daha ne kasabiliriz ki? Ben ayakkabı almamışım oğlum. Bende ayakkabı yok. Aa.
Harbiden he.
Bir şey diyeyim mi? Almayacağım da üçlü kasacağım. Kai'Sa tapta açıldı. <laughs> Lan ne oğlum kafa bulma şunda. <laughs> E, saf gerçek sanacak. İyi oynuyorum sanacak ondan sonra. Saldırıya devamlı Kai'Sa oynuyor.
Abi bot şu var.
Alalım.
Oh, biz ilk diyarın Çocuklarıyız.
Oğlum ihtiyarın çocukları değil, ilk diyarın çocukları bunlar. İonya ilk diyarmış.
Sen harbi ihtiyar mı zannediyordun abi?
İhtiyar sanıyorum ben.
Ama iyi ısınma oldu.
İlk diyar, ilk.
Ben de abi ihtiyar ne alaka diyorum.
İşte ihtiyar için falan diyordu.
Öyle bir repli olduğunu unuttum.
Kayısa baba. Aslanım benim. Kayısa Honor. Yazamıyorum, yazamıyorum.
Eşin kimse onunla dans et. Benimkiler bıçakları.
Gel Arda şeye. Atakan, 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 Atakan'a. Blue'yu da alayım girelim.
Geliyorum geliyorum abi.
Babanın İrelia on üzerinden kaç puan? Objektif ver. iki diyormuş da. <laughs> Arda yolla.
Sekizi dokuzu var abi.
Bence de İrelia'yı raplersiniz.
Birinin ülkesi. O yüzden uğrunda ölmeye değer.
Havalı havalı göt olmaktan rap.
Size de gelebilir diyor. Keşke gelse yazsana. Keşke gelse yazsana. <chuckles>
Harbiden yani. Geldim vurmaya.
Adam size de gelebilir yazıyor ya.
Şunu tutsana, tutabiliyorsan.
Abi hepsi gelir ki buraya.
Değil.
Nerede bizim takım abi?
Şimdi de seni.
Hararet edemedim. Adam hararet edemedi Arda.
<chuckles> Abi sen takım yok falan diyorsun da boş atıyorsun. Baksana burada takım. Bu iki kişi takım.
Ben dört kardeşle büyüdüm.
League of Legends'ı gel ve sen de katıl. İki kişi beş kişiye karşı oyna.
Var mı? Dur görüş aldıracağım sana.
Gel gel. Daisy'yi getirsen boş ver. Şunları da alalım.
Daisy vurabiliyor mu ya? Ward'a vuramıyormuş.
Daisy.
Özgürlüğün ritmi zordur. Oh.
Bu Vel'Koz'a ulaşmak lazım. Beni o eritiyor. Onu teklersek kalan çok bir şey yapamaz.
Ben base atıyorum abi, öleceğim.
Hepimizi öldüremediler.
Vuruyorum, can çalmam lazım.
Kaybettiklerini unutma, kaybetmediklerin için savaş.
Buna dive. O. Bana Arda lazım.
Dansımda kırk iki duruş var. Onlar yalnızca birini görecek.
Dansında kırk iki duruş var. Onlar yalnızca birini görecek. Param var ama.
O adamın üstü ne güzel uçtu ya, üç kişi. Penta penta. Buraya gel abi.
Geldim.
Sen seçimini yap.
No smite. Ama atlayamaz.
Bir para harcayayım, üç buçuk kaldı.
Kendi ritmimi bulabilirim.
Versene abi biraz.
İzleyiciler Adro'nun İrelia'sının böyle olduğunu bilmiyordu.
İsmim ve milletim çok yaşasın.
Ona şekil yaptılar. Sen kim, İrelia kim dediler. Morde zaten yeni karakter.
Dur ben yazayım.
Nasıl? Öyle olmasa. Kayısa'mız var ya. İrelia olmasa.
Omamın fenerini yakmadım.
Dur Kayısa ne yazacak?
Kayısa var.
Bu katliamı görmesini istemiyorum.
Aslanlar. Talon ile Morde üç v beş. İki kişi etti bu arada onlar, çaktırma. Ha onlar yok. Biz üç kişiyiz, siz beş kişisiniz diyor adam. üç yedi, üç sekiz, iki sekiz var takımda.
Tek bir çakıl taşı savaş gemisini batırabilir.
Yok biz yine kazanırdık da diyor oğlum, ben de aynı şey dedim.
Oh!
Okuduğunu anlama yaygın bir problem bu arada.
<chuckles> Harbiden. Talon ne yapıyor?
Really elin, eliniz değmişken repleyin bu arada.
Ama irademiz kadar mezarında dans edeceğim.
Abi hepsi sende. Abi canın gitmedi bir yerde. <chuckles> D D'den.
Geliyorum.
Demişler
Kes kes sen.
Vel'Koz'u aldım, minyonlarla dövüyor.
uçak karınca. Sağlam bas, hızlı saldır.
Kardeşim bir yerde mekanik bir çar varsa oradayız. G G V P. Bye bye. Oynarım ben yine. Bir yerden tapa gel.
Dalıyorum. Gel gel bitsin.
Tapa gel, dörtlük olayım.
Çimen kendilerinde.
Onlar bitirecek ki.
Biter mi oyun?
Ben bu ülkenin kızıyım.
Penta yakışır. Çık. İyi ki öldü. Atarsın abi hadi.
Vermez, vermez, vermez.
Tam oyunu bitiriyormuş ki yap base at.
Bitti zaten.
Aa, zaten bitti.
<laughs> G G V P.
<chuckles>